Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün M16 Royal Pass'ı inceleyeceğiz. Bir levelde mavili turunculu bir UMP desenimiz var. Gayet güzel, ben beğendim. 5 levelde bir tane saçımız var. Yeşilli morlu. Açıkçası pembe setle yakışmamış ama onunla kombin yapılabilecek daha güzel setler var. Bir levelde tekrardan böyle pembeli bir setimiz var. Set kendi içerisinde bakıldığında gayet güzel. Arkadaşlar 10 levelde kask desenimiz var bir tane. Ben açıkçası beğenmedim kask desenini. Siz yorumlarda belirtirsiniz fikrinizi. 15'te ücretsiz olarak gelen bir tane dansımız var. Çanta süslememiz var arkadaşlar bir tane. 20 levelde ücretsiz olarak gelen bir paraşüt, bir de Royal Pass'tan gelen sis desenimiz var. Ben paraşütü beğenmedim ama sis kullanırım. Güzel, gayet güzel yapmışlar. 25 levelde sırtında kelebek deseni olan bir tane setimiz var arkadaşlar. 25 levelde ücretsiz olarak alabiliyorsunuz. Görevleri tamamladığınız zaman gayet güzel bir set. Kullanışlı. 30'da Royal Pass'ta bir tane uçak desenimiz var. Ben beğenmedim. Daha güzel desenler gelmişti daha önceden açıkçası. Yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz uçak için. 50 Royal Pass'ın kıyafetinin dansı bu da. 35 levelde SLR deseni gelmiş bir tane. SLR'ı niye desen getirmişler hala aklım almıyor. Kullanılan bir silah değil açıkçası. Ama idare eder. Ücretsiz de getirmişler. 40 levelde Royal Pass açan arkadaşlar çok şanslı. AKM deseni gelmiş. Baya güzel bir desen bu arada. Rengarenk. Yorumlarda da fikirlerinizi belirtirseniz memnun olurum arkadaşlar. Çok güzel bir desen gelmiş açıkçası AKM için. Şimdi 50 Royal Pass kıyafetini göreceğiz arkadaşlar burada. Arkadaşlar kıyafet olarak çok büyük. Arkada pelerini sallanıyor. Tamam, iyi, hoş, güzel. Ama çok büyük. Hitbox'ı yüksek. Ve silahla da hiç yakışmıyor açıkçası. Sadece destansı gösteriş için uğraşan arkadaşlar açtığı için kırmızı ve onun için kullanırlar. Bunu da büyük ihtimalle. Evet arkadaşlar, göstereceğim bu kadardı size. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atın. İlk videomdu. Tekrardan beni dinlediğiniz için teşekkürler.